Bugün maalesef üzülerek bir haberi paylaşmak istiyorum. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi Kaz Dağları'nda yangın var. Burası Kaz Dağları'nın Ege'ye bakan yamaçları. Edremit'te Güre Mahallesi'nin yani Güre Köyü'nün bulunduğu yukarı yamaçlarında hemen Yassıçalı ve Kavurmacıların ortasında bulunan bu alanda şu anda yangın devam ediyor. 5 tane yangın söndürme helikopteri ve bir tane de yangın söndürme uçağı şu anda yangına müdahale ediyor arkadaşlar. Tabii o alanda yol olmadığı için itfaiye ekipleri oraya gidemiyor. Sadece havadan söndürme çalışması şu anda devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi maalesef akciğerlerimiz yanıyor. Rüzgarın etkisiyle yangın biraz daha büyüdü şu anda. Sabah saatlerinde saat 8-9 civarında başlayan yangın şu anda öğlen saatleri hala devam ediyor arkadaşlar. Umarız arkadaşlar daha fazla yangın büyümez. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi bir tane helikopter suyunu bırakmak için, yangını söndürmek için şu anda olay yerine vardı. Şu anda da bir tane yangın söndürme helikopteri gidiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi olay yerine. Şimdi suyu bırakacak. Yassıçalı'dan şimdi çekim yapıyoruz. Hacı abi siz ne zaman fark ettiniz?
Ben sabah 9'u geçmişti. Sabah 9'u geçmişti.
Sizin eviniz de buraya yakın değil mi Hacı?
Evim çok yakın. Tam bütün Kaz Dağları her şeyi kevşedip şeklinde görüyor şeklinden gördüm.
Hı hı.
Olay şöyle başlayayım. Hafif küçük bir kıvılcım dumanlar, beyaz dumanlar çıktı. Anında 155'i aradım. 155'i ararken dedim ki Kaz Dağları'ndan yukarıdan duman görüyorum. Hacı Bey dedi merak etmeyin dedi. İtfaiye orada yolda da gidiyor.
Söylediler. Yani onlar da fark etmişler o zaman.
Onlar da fark etmişlerdi.
Demek daha önce...
Haberleri vardı. Arada 27 dakika geçti. Baktım hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey yoktu.
Hı hı.
Ben de bu arada çok merak ettim. Tekrar geri aradım. Pardon dedim. Nerede kaldınız? Hiç kimse yok. O arada konuşurken bir helikopter gördüm havada. Bir helikopter havada görünce teşekkür ettim dedim. O da helikopter geziyor havada. Biraz arada zaman geçti. Baktım ikinci helikopter geldi.
Hı hı.
Yetmemiş üçüncü helikopter geldi. Dördüncü helikopter geldi. Toplam 7 helikopter bir de uçak geldi şu anda. Hala şu anda daha devam söndürmektedirler.
Evet.
Çok üzgünüm. Ama olayı ben kendi fikrim olarak da sabah 9'daki güneşten ve hatta bir şeyden olmadı. %100 bunu ormanlara kendileri yakanlarda sırada birisi oldu. Ben kendi fikrimle söylüyorum. Sabah güneşi yani şey yapmıyordu. Yakacak durumda değildi. O kadar sıcak değildi hava.
Sabahın başlaması, sabah saatlerine başlaması ilginç bir şey değil mi?
Evet, sabah erkende başlaması ilginç oldu. Benim ilgimi zaten. Ha, bu saatlerde olsaydı eyvallah. Derdim ki tamam doğrudur, cam şişesi falan var. Piknik falan yap. Ama sabah 9'u çeyrek geçe falandı. O saatlerden oldu. Çok üzgünüm. Ormanlarımızı yakmayın. Ormanlar yanmasın. Bizim ihtiyaçlarımız var ormanlara.
Lütfen, lütfen tekrar tekrar rica ediyorum. Yakmayın, yakmayın. Bizim ihtiyacımız var. Hele Kaz Dağları'nın dünyanın ikinci oksijen havası olaraktan dünyanın herkes buraya sağlık için gelmeye çalışıyor. Ben de kendim olarak da sağlık olarak da biliyor Deniz, daha önceki videoda da paylaşmıştım arkadaş olaraktan.
Evet.
Almanya'da ben geldim, buraya yerleştim.
Buranın havası için geldiniz değil mi?
Havası için buraya yerleştim.
Evet.
Çok mutluyum, çok rahatım. Ama böyle dumanları gördüğüm zamansa içimiz yani. Havada helikopterler hala geziyor. Umarım en kısa zamanda ateşi söndürürler.
Yine şu anda 2 tane helikopter geldi.
Teşekkür.
Söndürme işlemleri devam ediyor. Umarım bir an önce bu yangın söner arkadaşlar.
Saat 9 gibi fark ettik. Saat 9. Ferhatoğlu fabrikasının yanına geldim. Yürüyüşçülerle karşılaştık. Hemen onu aradılar telefonlarla. İtfaiyeyi arayayım dedim ki oraya itfaiye falan çıkmaz. Yol yok, yol yok.
Çıkmaz yol yok değil mi abla?
Hemen o arada jandarma geldi. Jandarma durdu, Pınarbaşı'na dönüyor. Dedim dur, oraya dönerken döndü. Oğlum hemen dedim helikopter uçak aran dedim. Orada yol yok dedim. Jandarma o zaman şey aradı. Helikopterle aradılar. Buradan bizim komşu da aramış. O da görünce hemen dumanı. O da aramış.
7.
6 mı 7? Ha onları görmedim. 5 tanesini saydım ama.
7 tane helikopter, bir tane uçak.
Evet.
Hani çabuk mücadele ettiler ama
Biraz daha yayıldı gibime geliyor ya.
havada esiyor havada. Rüzgar da var. O yüzden yani korku yok.
Da.
Çok da yakınık dağa biz. Bak 77 senesinde yandı burası bir kere.
Evet, evet. Daha önce yanmış mıydı bura?
Evet 77 senesinde yandıydı.
Hı
Bak bu gördüğün yerle böyle komple böyle bak o fidanın daha bak anca yetişiyor kendiler.
hı.
Diktiler olmadı, kendiler kendi çıkanlarını şey yaptılar. Ondan beri bir ateşimiz yoktu ama ne bileyim daha çok kayıyor.
Orası kayalık değil mi abla?
Hı hı, kayalık. Ama yine de hı.
Kayalık olması biraz da iyi yani. Yayılmasını belki engeller.
Evet.
Ama rüzgarın olması kötü bir şey ya.
Evet.
Şu anda da
Allah korusun, Allah'a emanet işte. Yapacak bir şeyimiz yok.
yangın devam ediyor. Son gelişmeleri tekrar sizlere sunacağız arkadaşlar. Umarım yangını bir an önce söndürürler arkadaşlar. Şu anlık maalesef size aktaracaklarımız bu kadar. Tekrar karşınızda olacağız.